Bu kısa filmi kimse bitiremedi. Yılın en iyi kısa filmi seçilen 10 dakikalık yapım sinemada ilk kez gösterilecekti. Merakla salona doluşan kalabalık, filmi büyük bir heyecanla bekliyordu. Film başladı ama sahnede yalnızca bir odanın tavanı görünüyordu. Dakikalar geçiyor, sahnede en ufak bir değişiklik olmuyordu. 6. dakikada izleyiciler homurdanmaya, bazıları salonu terk etmeye başladı. 7. dakikada sabırsızlık zirveye çıktı. Herkes bunun bir teknik hata olduğunu düşündü. 8. dakikada kamera yavaşça yere indi ve yatağa bağımlı bir kadını gösterdi. Ekranda şu cümle belirdi. Bu yatağa bağımlı hanımefendinin hayatındaki sıradan bir 8 dakikayı izlediniz ve dayanamadınız. Bu hikaye bize şunu öğretiyor, hayatın kıymeti ancak onu kaybetmiş olanların sessiz çığlıklarında duyulur.